Bana gerçeği de. Kötü bir şey yok değil mi?
Kocası mapusta oğluyla bir başına kalmış bir kadının durumundan daha kötü ne olabilir?
Yeni bir ülke bulamazsın.
Gülümser. Eve dönmekten başka çarem yok Gülümser.
Başka bir deniz bulamazsın. Bu semt arkandan gelecektir.
Sen o gün buradan çıktığında başının çaresine bakmayı bildin ya. Şimdi de çıkıp gideceksin bu evden, anladın mı beni?
Sen bizi o dağ başına götürmeyi nasıl aklından geçirirsin ya?
Okumayacağım abi ben.
Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Dönüp dolaşıp bu semte geleceksin sonunda. Başka bir şey umma. Ömrünü nasıl tükettiysen burada, öyle tükettin demektir. Bütün yeryüzünde.
Bana gerçeği de. Kötü bir şey yok değil mi?
Kocası mapusta oğluyla bir başına kalmış bir kadının durumundan daha kötü ne olabilir?
Yeni bir ülke bulamazsın.
Gülümser. Eve dönmekten başka çarem yok Gülümser.
Başka bir deniz bulamazsın. Bu semt arkandan gelecektir.
Sen o gün buradan çıktığında başının çaresine bakmayı bildin ya. Şimdi de çıkıp gideceksin bu evden, anladın mı beni?
Sen bizi o dağ başına götürmeyi nasıl aklından geçirirsin ya?
Okumayacağım abi ben.
Sen gene aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Dönüp dolaşıp bu semte geleceksin sonunda. Başka bir şey umma.